Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor vlog çekiyorum. Hiç uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Bugün ağırlık kaldırmayacağız. Sadece şınav, mekik, plank arkadaşlar. Bir de baskette öğrendiğim hareketleri yapacağız. Arkadaşlar bu arada baskette e, baskete gittiğimi size duyurdum mu? Duyurmuşumdur ya da duyurmamışım. Şimdi duyurdum arkadaşlar. Hemen uzatmadan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk on beş tane şınavdan başlıyoruz. on beş tane biz, bana kolay geliyor. Bir kere elli tane çekmiştim, o çok zor gelmişti. Şimdi başlıyoruz on beş tane. Arkadaşlar ilki bitti arkadaşlar. Biraz mola vereyim. Arkadaşlar bu arada size şunu duyurayım. Ben baskette öğrendim mesela böyle ayak hareketlerini falan. Onları da bu videoda size göstereceğim. Eğer sizin de bildiğiniz bir hareketler varsa bana öğrenebilirsiniz yorumlardan. Yorumları bekliyorum. Şimdi başlayalım. Mekik. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir beş tane mekik mi çeksek? E, bir on tane çekelim ya yine de biz. Yok, zorlanacağız ama neyse, on. On. Arkadaşlar on tane mekik de bitti. Belki hmm, çok çalışmadığımı hissediyorum arkadaşlar. Ağırlık da kaldırabiliriz o aralarda. Hmm, şimdi plank'e geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi elli saniye plank'te duruyorum. elli saniye biraz fazla. Ya da bir dakika falan duruyorum. Bir dakika duracağım arkadaşlar. Şimdi başlıyor. Başladım.
Ah, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, ay, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Bir dakikada arkadaşlar çok zor durdum. Şimdi bir geri, geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir otuz tane yumruk atacağım. Şöyle yan çekeceğim. Başlayalım. otuz iki, otuz üç. Arkadaşlar ben o, e, otuzdan fazla yapacağım. Bir e, bir yetmiş yaparım. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk sekiz, kırk yedi, elli iki, elli üç, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış altmış, altmış dört, altmış yetmiş. Arkadaşlar bu da bitti. Biraz mola verip öbür ağırlıka geç. Arkadaşlar bir elli tane sağ kolumdan, bir elli tane de üst kolumdan yaparım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, yirmi, kırk, kırk bir, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bu da bu kolum, sağ kolum bitti arkadaşlar. Şimdi sol kolum açıyoruz.
Sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ve arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.